Kaygıya zaten yatkınlığın varsa bu dönem senin kaygını tavan yapıyor. Ama yok, daha önceden yoktu, şimdi tetiklendi diyorsan o zaman yapacağın şey çok önemli. Bilakis dikkat dağıtmak. Yani bunu ben çok öneriyorum. Mesela kendimi zorlayıp o aktiviteyi bitirmek yerine belki parçalı parçalı yapabilirim. Yani bazı insanlar kendilerini çok zorluyorlar çünkü bunu bugün bitirmem lazım. Ya bugün gerçekten bitirmen gereken şeyler nedir? Onların en minimumunu kendine hedef koy. Yani bu dönemde birazcık mükemmelliği değil, good enough, iyi olduğu kadara gitmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda şey gibi düşün, organizman çok zayıflıyor ve sen bu organizmayı belki mesela diyelim ayağın yeni iyileşti, sen beş mil koşmaya kalkıyorsun. Yani şimdi daha yeni, yani hassas durumlarda insanın kendisini zorlamak en kötüsü bir kere.
Hı.
Kaygıyla e, üç boyutuyla insanın buna saldırması gerekiyor. E, duygusal boyutta farkına varıp bu tür işte ne bileyim meditasyon gibi kendisine iyi gelen şeyleri yapmak gibi. Mesela kendine ne iyi geliyor? Anlatabildim mi? Ya işte rejimdeydim ama bu dönem rejimi, rejimi bu dönem kasma kardeşim. Bu seni duygusal olarak yoracak. İşte ne bileyim şu Netflix'teki filmi izlemek istiyorum ama yapamam, çok işim var, ay konsantre.
Evet, evet,
Ya izle. İzle.
evet,
Saat yani kendine ödüller, devamlı kendini iyi hissettirecek şeyleri artır. Tabii bunlar kötü alışkanlık anlamı demiyorum. Sigaraydı, alkoldü, hani bunları demiyorum ama sana iyi hissettirecek neler var? Ruhuna iyi gelecek şeyleri. Hayatına sokmadıysan mutlaka sok. Mesela meditatif müzikler. Mesela çok sevdiğin, istediğin bir yazarın yazısı. Ya da işte hiç aramadığın bir insanı, çok ihmal ettiğin birini ruhuna iyi gelenler nedir? E, ikincisi, davranışsal olarak yapman gerekenleri not al. Nedir senin yapman gerekenler? Kendine bir takvim çıkar, uyma gerekirse ama o gör, görsen onu. Yani o, o planı gör. Bunlar, bunlar, bunlar var. Bazen yazmak işin en büyük adımı. Yani yazdığın zaman çünkü çok büyük mesafe kaydediyorsun. Ben bazen yazmadığım zaman unutuyorum ama yazdığım zaman bakıyorum o saatte yapmamışım ama mutlaka onu bir şekilde yani yazmak, ajandalar.
evet. Aynen, aynen. Plana geliyor. Aynen.
Üçüncüsü düşünce biçimi. Koronavirüs bugüne kadar birçok insanı etkiledi. Seni etkilemediğine göre şu anda senin sevinecek ve şükredecek çok şeyin var.
Kesinlikle.
Bundan sonra kendini korumaya devam et ve şükret ve teşekkür et.
Evet, kesinlikle.
Düşünce olarak da insanların enerjetik olarak bir takım olayları çektiğini unutma.
Bir takım şeyler başımıza tesadüf gelmiyor. Bu tabii çok derin bir konu. Bunu başka konuda, yani bu çok derin bir konu.
Aynen.
Niye bazıları çekiyor, niye bazıları hastalanıyor, hastalanmıyor.
Aynen.
Oraya girersen bu iş üç gün anlatmam lazım ama bazı insanlarda bu oluyor. Sana olmadıysa demek ki sendeki bir şey bunu yaratmadı.
Evet. Evet. Evet.
Oradaki pozitif noktalara hayatında devam et. Düşünsel olarak bunu yapman lazım. Yani endişelenerek buna cevap verme. Endişelenmen bu ana kadar olana güvenmediğin anlamına gelir. Yani eğer endişeleniyorsan şu ana kadar olmadı. E niye korkutarak bu enerjiyi kendine çekiyorsun? Düşünsel olarak buna çok dikkat etmen lazım.
Aynen. Aynen. Peki e, bir bir farklı versiyona bakalım mı? Bu da birazcık e, senin hani endüstri psikoloğu tarafın. E, kurumlarda bir değişme öngörüyor musun? Yani bu bundan sonra artık şu işler olur.
Evet.
E, bunlar e, ya yani hani siyasete çok kafa, yor- kafa yoramayız belki ama e, kurumlar bazında bir, baka- bir düş- neler düşünüyorsun?
Kesinlikle. Yok, yok. Anladım. Evet.
Neler olabilir?
Valla kurumlarda çok şey değişecek e, Bigecim. E, çünkü şöyle olacak. E, şu an kurumlar şunu anladı. Birçok şeye çok gereksiz para ödediklerini fark ettiler. Yani e, bina kirası, elektrik, su, internet hizmetleri, şu anda evden o kadar çok şey yapabildiğini insanların gördüler ki, yani şunu demek istiyorum, şunu yani iyi ki oldu demeyeceğim ama kurumların bu çok işine geldi.
Aynen. Evet.
Çünkü çok minimum maliyetler, düşünsene bir kere verim yükseliyor.
Evet.
Bazı açılardan yola vakit ayırmıyorsun. Şu an ben normalde sana şöyle bir örnek vereyim. Şu anda ben konuşamayacaktım seninle. Niye? Çünkü New Brunswick'e gidiyorum. Rutgers'da ders veriyorum. iki saat gidip geliyorum. Yani dört saatim yolda benim normal çarşamba günleri.
Evet. Evet.
Bu dört saat bana kaldı şu anda. Aynı zamanda kurumuma da kaldı. Ama kurum hiçbir şey kaybetmedi. Çünkü öğrenci benle Zoom'dan her şeyi yapıyoruz şu an. Her şeyi.
Evet.
Bir tek hani dokunma yok. Bir tek hani fiziksel temasımız belki el sıkışmıyoruz ama her şey yapılabiliyor. Grup çalışmaların, yani şimdi bu bir verimlilik e, örneği. E, birçok endüstri çok büyük bir değişime uğrayacak. İnsanlar aslında yap, ne kadar gereksiz şeylere para e, ödediklerini de anladılar. Yani mesela sıkıntıdan gidiyorlardı, ona bunu alıyorlardı. Almadan da yaşıyorum aslında ben. Yapmadan da yaşıyorum aslında ben. Bunlar tabii bazı sektörlerin maalesef e, talebin azalmasına da yol açabilir. Ne kadar kalıcı olur ondan ben de şüpheliyim. Yani mesela Çin'de şöyle bir değişiklik olmuş. Son duyduğum bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz Çin'de hayat normale döndü.
Çin'de insanlar daha canlı kıyafetler almaya başlamışlar. Daha canlı renkli kıyafetler mesela. Tekstilde böyle bir seçim olmuş.
Yaşam, belki de yaşama bağlılıkla anlamında bir şey e, bu. Yani bir gösterge oldu.
Bir şey olmuş. Ama onun dışında marketlerin e, bugün YouTube'da izledim.
Bakmak lazım.
Dönüş marketinin görüntüsü inanılmaz maske, inanılmaz korumalı. Kasiyerler falan tamamen izole edilmiş şeylerle, yani korumalı e, kıyafetler giymişler. Aynen dezenf. Yani o şekilde ama hayat dönmüş bir şekilde geriye. Şimdi kurumlar bunu fark ettikten sonra birçok işin online versiyonu. Yani bugün online retail dediğimiz aslında online e, e, e-commerce sektörü, e-commerce, e-ticaret yüzde on beşlerdeydi Amerika'da.
Dijital, dijital, dijital dönüşümü birden çok keskin yaşadık.
Yüzde sekiz, yüzde on beşlerdeydi. Şu anda e-ticaret patlayacak. Yani yüzde seksen doksanlara geliyor şu anda gittikçe. Çünkü ve Amazon bir günde gönderen Amazon, ben normalde Prime müşteri, bir günde gönderen şu anda üç hafta sonra gönderiyor.
Evet.
Yani talebe inanılmaz bir şey var. Yani yetişemiyorlar.
Yetişemiyorlar.
Çok daha fazla online platforma dönecek. Bir, şöyle bir değişim bekliyorum. İşlerin yapısı değişecek. Yapısı, bazı işler maalesef devreden çıkabilir sektörlerle ilgili olarak. Ee, ve bazı işlerde de e, kurumlar, yani dediğim gibi binadan ziyade sistemler öne çıkacak. Sistem ve e, özellikle I T sistemleri çok önemli hale gelecek artık. Ne kadar iyi bir I T sistemi.
Kesinlikle.
İnsan kaynaklarında, finansta, marketingde. Zaten bunların çoğu dijital oldu şu anda ama bunlar gittikçe artan düzeyde dijitalleşecek. Yani insanların artık evlerinden çok daha verimli çalışma e, durumları. Belki toplantı için gidecekler mesela artık iş yerine. Belki sadece toplantı yerleri kiralanacak kısa süreli. Orada toplanıp evlerine geri dönebilirler.
Aslında şu var, bildiğimiz bir sürü pratik vardı ama bu e, keskin olayla birlikte hepsi e, birden acilen gündeme gelmek durumunda kaldı. Yani yapabilecekken yapmadığımız işler olmuş. Dediğin gibi trafik yarattık, e, disiplinle sanki birileri bizi gözetlemek zorundaymış gibi işleri bizzat belli binalarda sür, e, farklıları olabilecekmiş. E, e, bunu bildiğimiz halde ve teknoloji buna izin verdiği halde bence e, sürünüyorduk, inat ediyorduk. Ama öyle bir şey oldu ki bütün sektörler bazında tekrar bir revizyon gelecek. Benim de düşüncem o. Yani küçük bir işletmeden tutalım da büyük bir holdinge ve uluslararası ilişkilere kadar birçok şeyin değişeceği gündemde. Ha bu belli anlamda istihdamın da yön değiştireceğini gösteriyor tabii. Yani bu bir anda herkes evet X bir yerde iş kaybı olabilir ama başka bir yerde de dediğin gibi inanılmaz işe alım. İşte biz de Sağlık Bakanı ilk hafta hemen otuz iki bin sağlıkçı ihtiyacımız var diye bir açıklama yaptı ki daha öngörüler çok daha e, düşük düzeyde, simülasyonları tam yapmamışlardı.
Şimdi biraz daha kademe kademe geliyor.
Evet.
Peki şeyi merak ediyorum. Beğendiğin bir e, bu anlamda iyi yönetiyor süreci dediğin bir ülke oldu mu? Yoksa e, ben bir anda belli anlamlarda tabii ülkelerde de sistemlerin de iflas ettiğini gözlemliyorum yavaş yavaş. Yani e, özellikle sağlık sektöründe İtalya case'i, İspanya case'i hakikaten çok ciddi e, şeyler verdi, sinyaller verdi. E, hatta bizim biraz e, göreceli daha övündüğümüz bir taraf var. Özellikle sağlık sektörünün çalışmaları ve e, fedakarca çalışması e, çok çok e, gündeme geliyor. E, bilmiyorum orada gözlemin ne ülkeler bazında düşünürsek. Ne düşünüyorsun?
Ülkelerde en önemli çıkan ülkeler mesela orada bir de hoca benim çalışma arkadaşım e, hocam e, diyeceğim harika bir insan var. Güney Kore bu işi çok iyi mesela kotardı. Yani en başından testleri yaparak inanılmaz derecede en hızlı müdahale eden ülkelerden bir tanesi. Almanya e, özellikle öne çıkıyor. E, Güney Kore, Almanya öne çıkıyor. Japonya bence fena değil. Gerçi biraz e, vakalar var vardı orada ama Japonya kendini çok hızlı koruma altına aldı mesela.
Peki bir şey sorayım mı burada? O ülkelerde sence bireyin öz disiplini ve toplumsal anlamda da e, belli bir düzeyde disipline alışkın olmaları e, sence bu benim sadece bir şey yani sezgi etkisi olmuş mudur?
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii. Kesinlikle. Ş- Kesinlikle. Şimdi şöyle yani Japonya e, mesela örneğinde Japonya'ya gitmiş olduğum için söylüyorum. Japonya zaten temizlik ve e, titizlik takıntısı olan bir kültür var. Yani Japonya'ya gittiğiniz zaman bir tane tozlu araba göremezsiniz. Herkesin zaten maskesi var. Yani Japonya normal zamanda da maske takan bu ülke. Enteresan, bunu bilmiyor kimse. Ben hatta orada şaşırmıştım. Niye bu kadar çok insan? O kadar alerjikler ki. Herhangi bir şeye çok alerjileri var.
Hmm.
Otele bile ayakkabınızla giremezsiniz Japonya'da. Terlik verirler, terlikle girersiniz. Odanıza ayrı terlik giymek zorundasınız. Odaya da o terlikle giremezsiniz. Dolayısıyla ülkenin kültürel pratikleri, burada hani Schein'dan belki bahsedersek meşhur Edgar Schein nedir? Artifact dediğimiz o tepedeki aslında pratikler, o pratikler ve altındaki varsayımlar çok önemli ama e, mesela Güney Kore aynı şekilde disiplin, e, Almanya'yı sorgulamamıza gerek yok. Yani Almanya zaten bak yaşlı nüfusu olmasına rağmen, yaşlı nüfusu olmasına rağmen ölüm o kadar olmadı. Niye? Çünkü benim tahminim Almanlar bir gram ne dışarı çıktılar ne sözün bütün talimatları dinlediler. Bir de arkadaşlarımdan biliyorum. Bir de e, orada sevdiğimiz bir teyzemiz de gülümser. Yani sağlık sistemleri Yani tabii ki Amerika İngiltere'ye göre çok daha temiz, titiz ve güzel diye duyuyorum. Ama mesela İngiltere ve Amerika'daki sağlık sistemi, yani New York içler acısı sağlık sistemleri burada. Yani insanlara müdahale yapılmıyor öyle hemen tahmin. Yani dünyanın gelişmiş bir ülkesi olmak sizi her zaman her şeyden korumuyor.
Peki.
Ülkelerin öne çıktığı özellikler var.
Peki bir şey sorayım orada. Bu düşündürüyor beni. Çünkü başkanlık seçimleri de e, biliyorsun gündemde e, bir şekilde e, Amerika'da tekrar konuşuluyor. E, sence bu e, sağlık sektörünün bu şekilde olması e, insanların e, bir şekilde e, bu sistemi tekrar sorgulaması ve hani e, dünyaya da bakarak, çünkü dünyada bedava sağlık sek- sağlık sistemiyle hareket eden ya da devletin üstlendiği bir sürü ülke var.
Evet, ülkeler.
Bu e, acil durum, bu ölümcül durumla birlikte bence Amerikalılar da belki bunun çok çok farkına vardılar.
Evet.
Yani biz niye böyle bir e, şey- yıllarca konuşuluyordu belki ama bu kadar çok ciddi hale gelmemişti. Etkiler mi sence orada e, bir şekilde insanların siyasete bakışını da?
E, Keşke, keşke etkilese. Yani ben üzülerek söylüyorum. Şimdi Bernie Sanders mesela çekil diyorlar Bernie Sanders'a ki buradaki en önemli isim aslında Bernie Sanders.
Evet, çekilmiş. Evet.
Yani ve Bernie Sanders'a tamamen sosyalist olarak yaklaşıyorlar. Halbuki sosyal demokrasi dediğimiz bir şey var. Değil mi?
Evet.
Yani devletin belli kanallarda aslında halka hizmet ediyor olması, halkın bunun kendi cebinden karşılamaması her zaman, ihtiyacı olana yardım etmek. Fakat e, maalesef e, çekil deniyor şu anda. Yani ma- e, farkındalık var ama politikaya her zaman yansımıyor. Politikadaki biliyorsun güç yapılanmaları çok farklı güçlerin ellerinde E, ve çok farklı oyunlar oynanıyor maalesef.
Evet. Haklısın.
Farkındalık çok mu? Var, var, var. İnsanlar şu anda çok acı gördü Amerika'da bunu. Yani sağlık sisteminin ne kadar insanların hayatlarıyla hayatlarına mal olduğunu gördüler ama bu direkt politikaya yansır mı? Çok umutlu değilim şu anda.
Evet, doğru söylüyorsun. İşte ben de orada zaten o e, bir şekilde çelişki. Bir de enteresan, geçen gün aklıma geldi. Hofstede biliyorsun yeni vefat etti. Belirsizlik konusunu bütün dünyaya öğretmiş bilim insanlarından biridir kültürel anlamda. Bence şimdi yapılsaydı o çalışma herhalde bütün ülkeler tamamen <laughs> belirsizlik konusunda eşit puanda çıkacaklardı.
Evet, evet,
Çok yüksek çünkü. Halbuki biz böyle yaşayan bir ülkeydik.
evet,
Şimdi ters döndü bazı şeyler. Çok enteresan şeyler oluyor hakikaten.
evet, kesinlikle.
Dünya e, bazında belki konuşmak lazım. Bazı şeyler anlamını yitirdi ama ben bir yandan da bilimin de çok hazırlıksız yakalandığını düşünüyorum.
Evet.
Yani herhalde bu virüs konusunda da çok önceden çalışan ve belki bir şeylere kafa yoran insanlar vardı ama benim kafamı karıştıran bir iki bir şey var. O da e, bir Amerikan filmi izledim. Salgın diye. Bilmiyorum sen hiç denk geldin mi? iki bin on bir yılında çekilmiş. Ve biraz da bu hani e, Bill Gates'in işi bırakması, çekilmesi ve şey var ya, e, bu işte bu filmin çekilmesinde rol oynadığı vesaire. Bir de artı bir takım e, sanki biraz komplo teorilerini de adlandıran şeyler oluyor. Yani artık e, beş teknolojisinin gelmesi, işte bireyi yavaş yavaş çekmek, alıştırmak.
Evet. Evet.
Bir takım e, o noktada da önden iki bin on birde bir filmin çekilip birebir aynı şeyleri yaşama hissi beni birazcık soru işaretlerine e, açıkçası itti. Bilmiyorum izledin mi ya da izlersen belki konuşmak lazım.
Şey de var. Yani ona bakarsan çok e, ne zaman bilmiyorum ama Escape from New York diye bir film. Öyle bir film de var mesela.
Evet, aynen.
Çok enteresan. Herkes New York'tan, birçok insan imkanı olan kaçtı mesela buradan. E, kendi başka yerlerdeki evlerine kaçtılar. E,
Yerleşim değişir mi sonrasında? Öyle bir şeyin var mı hissiyatın?
nasıl?
Yoksa hepsi tekrar yerleşim ya da mobilite değişir mi? Öyle bir hissiyatın var mı? Yoksa aman her şey eskisine e, ne döndü dendiği zaman ertesi gün gene insanlar dönecekler mi?
Şimdi şunu, bunu çok konuşuyoruz. Bunu çok konuşuyoruz. Yani New York'taki hayat eskisine döner mi? E, bir süre dönmeyebilir. E, çünkü burada, yani bu mesela şehrin dinamiğinde aynen İstanbul'un olduğu gibi insanların dışarıda bir hayatı var özellikle. Yani e, New York ve İstanbul çok benziyor o açıdan. İnsanlar sokakta yaşıyorlar burada hayatını. Şimdi o sokaktaki hayatı bir anda içeri çektiğinde, insanlar farklı yerlere gittiklerinde şu da oldu.
Evet.
Birçok öğrenci buradan gitti ve evlerinden dersleri alıyorlar şu anda. Göçmen de alan bir yer burası. İnsanlar ya memleketlerine gitti ya başka yerdeki evlerine gitti.
Yok.
Şimdi döner dönmez demiyorum ama bence en köklü çözüm aşı bulunduğunda olur. Çünkü aşı bulunmadan yine aynı risklere maruz kalacak insanlar. Birçok insan bu riski almaya, yani bu, bu, bu riski göze alamayabilir diye düşünüyorum.
E, bu arada e, bu arada Fatih Hocam bir sürü şey yazdın. E, kaçırdım sanma, görüyorum ama çip aşısı yazdın.
Aynen. Fatih'i görüyorum. Söyleyeceğim hani sorulara da cevap verelim diyeceğim ama vaktimiz azaldı galiba. Çünkü bayağı soru da oldu arada.
E, şey çip aşısı demiş, yani insanlara aşıyla birlikte bir çip yerleştirilmesiyle ilgili bir geçen gün bir makale paylaştı. Ben okudum, çok enteresandı. Doğru, haklı. Her şey olabilir ama oraya artık kafamızı erdirme konusunda biraz biz de çekiniyoruz galiba. Çünkü günlük pratikte hepimizi zorlayan öyle bir de bir yandan süreç var ki ben açıkçası kendi adıma söylüyorum, dolu dizgin çalışıyorum.
Evet.
Gerçekten ben de hani e, senin gibi bir çocuk sorumluluğum şu an e, yok ama inanılmaz bir e, şey e, oldu.
Tamam.
Yani ders içeriklerimiz vesaire değişti tabii haliyle. Yani eskisi gibi gireyim şu slaytı anlatayım gibi davranamıyoruz.
Tabii. Tabii.
E, ekran çok daha zormuş.
Tabii.
O kadar kolay bir şey değil. Ama çok hızlı adapte olmaya çalışıyoruz hepimiz birden. Burada da canhıraş bir çalışma var sonuçta.
Tabii.
E, ve ne kadar süreceğini bilmediğimiz için de bu belirsizlik bizi tabii ki e, kah motive ediyor, bazen de durduruyor. Ya ne yapacağız böyle mi diyecek diye gün içinde çok konuştuğumuz meslektaşlarımız var.
Tabii.
Peki şöyle yapalım. E, yavaş yavaş e, izleyicilerimizden sorusu olan varsa ben onları okumaya başlayayım. E, onun dışında da yani e, birebir dikkat edeyim şimdi yazılanlara. Onun dışında da e, senin e, bizlere yani artık e, yayını sonlandırmaya doğru e, şeylerin olabilir mi? E, bu dönemle ilgili başka öngörülerin var mı?
Şimdi şöyle e, yani bir e, isterseniz hocam bir ara vaktinize bakın, sırf soru cevaplı bir yayın e, öneriyorum. Çünkü burada bazı gözümden kaçmadı, bazı çok önemli sorular geldi.
Tamam.
Örneğin otizmli bir çocuk varsa evde ne yapacağız gibi. E, ya da işte ondan sonra e, mesela Burçin sordu başta, Covid konusunda hani baştan giriş yaptın mı gibi, yani oradaki spesifik bazı konuları.
Ya, ya çok önemli.
Şimdi soru cevaplı başka bir yayın yapmayı öneriyorum ben bir ara. Mutlaka yapalım onu. E, yakın zamanda yapabiliriz.
Tamam.
Onun dışında söyleyeceğim şeyler şu. E, yani bir şekilde şu anda farklı bir şey yaşıyoruz. Yani babamın geçen gün söylediği bir şey var. Biz de yaşamadık bunu diyor. Yani düşün, seksen yaşına geliyorlar artık benim annem babam. Biz seksen yılda böyle bir şey görmedik diyorlar. Evet, İkinci Dünya Savaşı sırasında doğduk. E, ihtilalleri gördük, darbeler, yani birçok şey Türkiye'de yaşandı, dünyada yaşandı.
Deprem de deprem gördüler. Hani
Fakat bizim için diyorlar yani bu yeni bir olay. E, dolayısıyla çok orijinal bir olay yaşıyoruz. Bir tek buradaki önemli nokta şu bence, e, insanların <laughs> diyorum,
Bilge teyzem geldi, Bilge teyzem.
hoş, hoş geldin.
e, Atlas bir dakika.
Hoş geldin canım benim.
<laughs> e, şimdi ya insanların alışmadığı bir durumla karşı karşıyayız.
Atlas'ım benim.
Yani hiç kimsenin e, şu anda bilmediği, hatta İngilizce'de unprecedented, yani emsali olmayan bir olay diye bahsediyor. Hiçbir kurum, hiçbir insan, hiçbir varlık böyle bir şey daha önce bilmiyor. Enteresan bir nokta var.
Aynen.
Bütün insanlık aynı şeyi yaşıyor yalnız.
Aynen. Çok eş zamanlı.
Şimdi e, o yüzden burada ben ne görüyorum biliyor musun?
Çok eşsiz.
Kültürler arası işbirlikleri inşallah artabilir. Yani
İşte keşke. Çok haklısın. Çok müthiş bir zemin oluştu bu konuda. Ee, ve milletler ortadan kalktı o anlamda. Bilim konusunda da öyle. Yani kimin ne üreteceği belli değil şu an ve herkese ihtiyaç var. İnanılmaz da bir birikim olduğu kanaatindeyim de.
evet,
Eğer akıllı olursak hakikaten e, bir süre sonra insanın biraz daha lehine bir takım şeyleri geliştirebiliriz ama tabii eski hırslarımız e, egosal şeylerle saldırmazsak gene dünyaya. Hani sürdürülebilirlik meseleleri var.
işte ben diyorum ki bu olaya ne olursa olsun benim arkadaşım, öğrencilerim şu an korona oldular.
Bir tane var.
Telefonda, yani şey Zoom'da öğrencilerim var benim, korona hastası. Çok yakın arkadaşım oldu Türkiye'de. Birkaç arkadaşım var oran, olan. Şimdi hepsiyle de temas halindeyim. Bu olaya korku enerjisiyle yaklaşırsanız olayı kendinize çekmeye zemin hazırlarsınız. Çünkü şu var, evet bu virüs bulaşıcı. Şimdi bak bunu kabul edelim. Ama siz elinizden geleni yapacaksınız. Tabii ki yapıyoruz şu anda. Fakat kaygılanıp korkularla vaktinizi harcar, enerjinizi kaybederseniz bağışıklık sisteminizi çökertiyorsunuz ve bağışıklık sistemi ne yazık ki ruhumuzdan, zihnimizden ayrı bir varlık değil.
Düşecek, düşecek. Aynen.
Yani bağışıklık sistemi sizin aldığınız vitaminlerle, yediğiniz organik sebzelerle maalesef düzelmiyor.
Evet,
Negatif bir insansanız, olaylara negatif bakan, negatif projeksiyonları olan, aman eyvah bu ne olacak, her gün şu kadar ölü olduğu takip eden, bunlara çok fazla enerji akıtırsanız, yarın öbür gün bu olayı er ya da geç kendinize çekebilirsiniz.
evet, olasılık oluyor.
Şimdi çekmemek için de insanlara yardımcı olmaya dönelim. Yani enerjimizi, kendimizi tabii ki koruyacağız ama başkalarına yardımcı olmaya yönelik davranırsak ne yapabiliriz mesela? Örneğin buna yakalanan insanlara ne gibi önerilerimiz olabilir? Onlara nasıl yardım? Belki bir, bir şeye ihtiyaçları var. Belki onlara uzaktan da olsa yardım göndereceğiz. Belki kendi bildiğimiz uzmanlık alanımız var. Mesela şimdi bizim yaptığımız konu. Ben şu anda hiçbir terapimi ve koçluğumu ücretli yapmıyorum. Bu dönemde her şey, yani okuldaki derslerim sadece, onlar profesyonel ama onun dışında bütün workshoplarım ve şey, sizlerin böyle verebilecekleri bazı şeyler var mı?
Evet,
Yani şu anda biraz da ben ne verebilirim? Bu olayın azalmasına nasıl katkıda bulunabilirim'e bakmak da lazım. Çünkü kendimizi korumanın sonu yok.
evet.
Kendi endişe, yani survival dediğimiz, yani sürüngen zihniyetinin sonu yok.
Aynen.
Dünya zaten bu yüzden bu halde.
E, haklı e, Aynen, haklı Fatih Hocam.
Sürüngen zihniyeti.
Tecrübe paylaşımı, sosyal birliktelik, imece bir anlamda buralardan da olsak birbirimizi dinlemek, dertleşmek, hepsinin çok önemli payı var. Yani biraz maneviyat tabii ortaya çıkıyor. Bu da bu anlamda da çok önemli. Çünkü e, hakikaten dediğin gibi aldığımız birçok şey anlamını yitirdi. Dolaplar elbise dolu, hiçbirini kullanmayabilirsin. E, bambaşka bir şey yaşıyoruz. E, onun için e, başka birlikteliklere, başka düşünce güçlerine ihtiyaç var. E, onu da dediğim gibi e, hani kendimizi yönetebilirsek, e, kendimizi yönetip e, dingin e, durabilirsek eminim başkalarına da mutlaka çok çok yardımcı olabileceğiz e, gibi geliyor.
Madem duramıyoruz hocam, duramıyorsak da diyelim yapamadık, olmuyor. Başkalarına yardım edin. Anks- anksiyete azaltmanın en iyi yolu bir de şudur. Anksiyetesi olan insanlara yardım etmek.
Evet, senden daha belki farklı olana.
Yani
Evet,
yani anksiyeteni azaltamıyorsun, olmadı, uygulayamıyorsun, yapamıyorsun. Olan birine yardım etmeye başla.
evet, doğru. Çok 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 çok.
Birilerine yardım etmeye başla. Bir şekilde, bir şekilde yardım et. Her şey para pul değil, her şey fiziksel değil. İnan bugün insanların Amerikalısının da Çinlisinin de hepsiyle şu an temas halindeyim. Tek istedikleri huzur ve mutluluk. Huzur istiyorlar. Ve bu koronavirüsten önce de bu sorun vardı, sonra da bu sorun devam edecek. İnsanların içindeki maalesef problemler koronavirüsle ortaya çıkmadı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zaten vardı.
Farkındalığımız arttı ama ben farkındalığımızın arttığını düşünüyorum her şeyden önce ama.
Heh.
Yani e, bu olayla birlikte bence çok fazla düşünme ya da kıymeti arttı bazı şeylerin. Hakikaten çok çok kıymeti arttı. İnsanların birbirine sarılmasının ne kadar kıymetli olduğunu, karşılıklı kahve içmenin, dokunmanın, bir sürü şeyin çok daha kıymetli olduğunu şimdi başa gelince işte olumsuzluklar böyle öğretiyor. Evet Münir Hocam, çok teşekkür ederim. Sağlık ve huzur diyorsunuz, haklısınız. Çok önemliymiş. Birçok şey öğrendim.
Mesela biz çocuklarımıza ne öğretiyoruz? Tüketerek mutlu olmayı, değil mi? Şimdi insan üreterek mutlu olmayı nasıl olacak?
Aynen.
O yüzden çok sancılı öğreniyorlar bunu. Yani aslında hiçbir şey alamıyorlar, satın alamıyorlar, tüketemiyorlar, restoran yok, o yok, yok, şu yok, bu yok. Peki nasıl mutlu olacağım? Çünkü aslında gerçekten mutlu olmayı bilmiyorlardı. Tüketiyorlardı sadece hayatı. Bu deneyim birçok insana şu anda çok ağır bir ruhsal gelişimin yolunu gösteriyor. Yani bazılarımız için çok ağır.
Kesinlikle.
Ama, ama yararlı.
Kesinlikle. Çok çok haklısın.
Azla yetinmek. Birçok şeye ne kadar canımız sıkılıyordu. Birçok saçma sapan olaya ne kadar üzülüyorduk, ne kadar sık- ama şimdi bunların hepsine mesela şurada mesela benim için tek başıma yürüyüş yapmak lüks mesela.
Evet.
Mesela bunların hiç önemli olmadığını düşünürdüm.
Evet haklısın.
Tek başıma yani, yani hani anladın mı?
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Alıp başımı şöyle bir gideyim bir yere. Ne kadar bak hepsi ve insanlar kısıtlılıklardan mutluluğa ulaşıyor. Ben bunu görüyorum. Ne zaman bir insanın, bir çocuğun her şeyi var, maalesef mutlu olmuyor.
Ama engel, evet, engeller gelince kıymet anlaşılıyor.
Kısıtlılıklardan sonra insanlıkla ilgili. Yani insanlık bundan benim ya umudum ve inancım daha iyi çıkacak. Ee, yani komplo teorilerine biraz tamam diyorum, olabilir ama çok da inanmıyorum.
Peki hocam harikaydı. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey gerçekleşti.
Ben teşekkür ederim hocam. Dediğim gibi bir gün sırf soru cevap yapabilirsek çok güzel olur.
E, Tamam.
Çok önemli sorular oldu, cevap veremedim. Gördüm hepsini.
Tamam. Tamam. Ben yakaladıklarımı da olmadı e, e-mail aracılığıyla ya da iletirim. Olmadı şey yaparız.
Tabii lütfen.
E, herkes herkes burada kayıtlı nasıl olsa bizde döneriz olmadı.
Lütfen.
E, çok teşekkür ediyorum.
Bu arada şimdi göstereyim. Kitabım da bu. Eğer e, yani Amazon'da şu anda ama bunu genelde Türkiye'deki arkadaşlarım e-kitap olarak e, bakabilirler.
Harika.
Türkçesinde inşallah bir ara yazacağız. İnşallah. Böyle kapanmaya gidersek zaten çok kitap yazarız daha. <laughs>
Çok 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 haklısın. Çok haklısın. Herkese herkese çok teşekkür ediyorum. Başta e, sana olmak üzere. E, her gün aman bizi arama ihmal etme, biz de seni. Çok önemli e, sesini duymak, görebilmek. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum.
Kübra'cığım da geldi.
Kübra'cığım da burada. Hepinize tek tek çok sevgilerimi iletiyorum.
Ceyda'yı gördüm, hepinizi gördüm ama arkadaşlar şey yapamadım.
Evet.
Talin'i gördüm bir ara, Burçin'i falan ama e, o arada konuşuyordum. Çok sağ olun hepiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz takip ettiğiniz için. Ee, güç veriyorsunuz. İyi ki buradasınız, iyi ki bizlerleydiniz. Ee, umarım daha sık görüşmek üzere diyelim. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın. Ne olur sağlıkla kalın ki buralarda görüşebilelim. Hocam çok öpüyorum. Ee, görüşmek üzere diyorum.
Çok öpüyorum.
Ee, kendine iyi bak.
Anne babama selamlar.